Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün aşırı lezzetli simit pizza tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. bir buçuk su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alıyorum. bir paket kuru maya kullanıyorum. iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum ve mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Maya aktifleştikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. iki buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. dört su bardağı unun yarısını ilave ediyorum. Tabii ki bu yaklaşık dört su bardağı kadar, kullanılan malzemeye, ortama göre dört su bardağı hafif değişiklik gösterebilir. Önce çırpıcı ile karıştırıyorum. Homojen bir kıvama geldikten sonra kalan unu ilave ediyorum. Elimle yoğuruyorum. Hamuru iyice yoğurduk. Kulak memesi kıvamına gelecek şekilde ben dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Siz dört su bardağı civarında kullanabilirsiniz. Mutlaka özellikle dört su bardağından sonrasını kontrollü olarak eklemenizi tavsiye ediyorum. Tezgaha hafif bir un serpiyorum. Hamuru dokuz eşit parçaya bölüyorum. Şu anda ne kadar olduğunu tam bilemiyorum. Buna ekleme çıkartma yapabilirim. Göz kararı dokuz eşit parçaya böleceğim. Hepsi eşit olana kadar ekleme çıkartma yapacağım. Üzerini streç filmle örtüyorum kurumaması için. Yaklaşık on dakika dinlendiriyorum. Bir su bardağı suyu derince bir kaseye aldım. iki tatlı kaşığı kadar pekmez ilave ediyorum. Pekmezi iyice suyla karıştırdım. Bezeleri elimle tek tek açıyorum. Çok büyük olmasına gerek yok. Ortasına çok fazla olmayacak, şöyle bir tutam olacak şekilde kaşar peynir rendesi koyuyorum.
Kapatıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Bu şekilde bir form verdikten sonra önce pekmezli suya, ardından da kavrulmuş susama batırıyorum. Hamurların hepsini tepsiye aldıktan sonra ortasını jilet yardımıyla kesiyorum. Evinizde jilet yoksa en keskin bıçağınızı kullanabilirsiniz. Kestikten sonra elimle açıyorum. Üzerine örterek yaklaşık yirmi dakika tepsi mayası yapıyorum. yirmi dakika doldu. Ortalarına son bir kere bastırıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen santigrat derecelik fırınıma alıyorum. on beş dakika sonra fırından çıkarttık. Şimdi üzerine tekrar kaşar peyniri rendesi koyuyorum. Sucukları ilave ediyorum. Kaşarlar eriyip sucuklar pişene kadar tekrar fırına alıyorum. on dakika kadar daha kaşarlar eriyene ve sucuklar pişene kadar fırında pişirdik. Şimdi göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün simit pizza tarifiyle karşınızdaydık. Siz de tarifimi deneyip yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.